Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Evet, Mehmet Çınar yine iş başında. Hayır. O oradan düşerse kırılır. Değil mi annesi? Olmaz. Kapatır mısın orayı? <gasps> Çabuk kapat orayı. Çabuk. Evet. Niye yaramazlıklar yapıyoruz? Hı? Evet arkadaşlar, kalktık, kahvaltıyı falan yaptık. Çocuklara çorba koydum. Şu yastığı yeni yıkamıştım. Ama maalesef Mehmet Çınar balkondan aşağı attı. Getirdim. Şimdi makine atacağım. Makinede çamaşırlar var. Onlar çıkınca daha sonra da yastığı yıkayacağım. Şimdi Mehmet Çınar ve maceraları başlamıştır. Bak, kapıyı açmaya çalışıyor. Hayır anneciğim, gidemezsin. Hayır. Bekle, birazdan götüreceğim. Hem yağmur yağıyor şu an, gidemezsin bir yere. Tamam mı anneciğim? Bugün hava yağışlı. Evet arkadaşlar, uzun zamandır tatlı yapmamıştım. Bugün haşhaşlı revani yapacağım. Şerbetimi koydum. Hatta şerbetim kaynıyor bile. Şöyle 2 dakika daha kaynarsa şerbetimi balkona soğumaya alacağım. Şerbetimi 2,5 su bardağı şeker koydum. 3 su bardağı da su koydum arkadaşlar. Böyle az bir şey de limon koydum. Limonu ile iyice kaynadı. 2 dakika daha kaynarsa şerbetimi balkona soğumaya alacağım. Birazdan tatlıma geçeceğim. Tatlım sıcak, şerbetim soğuk olsun istiyorum. Biri sıcak biri soğuk oldu mu o şekilde daha iyi oluyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dolaplarımın içini bile karıştırıyor. Şuralara bak. Sürekli çekiştirip çekiştirip duruyor paşam. Koy aşkım. Hadi biz yatağa gidelim mi artık? Sen yatmayacaksın mı? Hı? Neden? Tamam hadi koy onu, gel bak tatlı yapacağız annesi. Evet arkadaşlar, malzemelerimi hazırladım. Size hemen sayayım. 4 tane yumurtam var. 1 su bardağı haşhaşım, 1 su bardağı irmiğim, 1 çay bardağı sıvı yağım, 1 çay bardağı yoğurdum, 1 çay bardağı şekerim ve 1 su bardağı da unum var arkadaşlar. Şöyle bir tane vanilyam ve bir tane hamur kabartma tozum var. Arkadaşlar yoğurdunuz yoksa süt de koyabilirsiniz bir çay bardağı. Ya da şekeri kendi damak zevkinize göre azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Şerbetli tatlı olduğu için ben sadece bir çay bardağı kullanacağım. Şimdi yapımına geçelim.
Evet arkadaşlar, tatlım dinlendi. Yaklaşık 3 saattir iyice dinlendi. Şerbetini çekti. Şimdi üzerine krem şanti süreceğim. Ben bu tepsime arkadaşlar bir paket krem şanti kullanıyorum. Bir su bardağı süt, bir paket krem şantiyi çırptım. Yaklaşık 15 dakika kadar da buzdolabında beklettim. Daha sonra kullandım. Çünkü krem şanti biraz çırpıldıktan sonra dinlenince daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi dolaba koyacağım. İyice soğuduktan sonra akşam çayın yanına bir güzel dondurmayla servis yapacağım.
Evet arkadaşlar, benim dün akşamdan kalma biraz yemeğim vardı. Baktım yemeğim çok az. Yanına şöyle tavuk sote yapacağım. Tavuklarım suyunu saldı pişerken. Ben şöyle soğanımı sarımsağımı doğradım. Biberim ve domatesimi de şöyle jülyen jülyen doğradım. Tavuklar suyunu çekince soğan, biberim koyacağım. Daha sonra en sonunda domatesimi koyacağım. Domatesin suyuyla iyice pişsin diye.
Evet arkadaşlar, biz aslında akşam yemeklerinde ekmek tüketmiyoruz ama bugün tavuk yapınca biraz hamurum vardı. Hemen böyle bazlama yaptım. Size şöyle yemeğimin son halinde göstereyim. Yemeğim çok güzel pişti. Domatesler suyunu saldı arkadaşlar. Domatesin suyuyla şu an tavuklarım iyice pişiyor. Soğan ve biberlerim de iyice pişmiş. Bu kenardakiler bu şekilde duracak arkadaşlar. Görselliğini bozmayacağım. Evet. Bazlamalarım ve yemeğimin son hali. Şöyle akşam yemeğimiz de hazır arkadaşlar. Pilavım, taze fasulyem dünden vardı. Yanında da şöyle tavuk sote yaptım.
Şöyle yemeklerim hazır. Tavuk sote yapmışken şöyle bazlama da yaptım yanlarına arkadaşlar. Şöyle. Tam tarlı buğday olduğu için böyle bazlamalarım esmer oldu. Efendim paşam. Kim geldi? Baba mı geldi?
Baba.
Bu arada eşim de geldi. Şu an banyoda. Onu bana söylüyor Mehmet Çınar. Bir de ayran yaptım yanına. Çok şükür. Evet arkadaşlar, tatlının yarısı gitti bile. Şöyle size göstereyim. Ben de şimdi şöyle bir tabak hazırladım kendime. Dondurma eşliğinde yiyeceğim. Şöyle. Birazını arkadaşıma gönderdim. Yaparken arkadaşım geldi, denk geldi. Birazını ona gönderdim. Birazını eşimle Mehmet Çınar yedi. Ben anca bitirebildim işlerimi. Şimdi de ben yiyeceğim kısmet olursa. Şöyle göstereyim size. Görünüşü harika. Umarım tadı da güzeldir. Daha tatmadım çünkü. Umarım beni severek ve beğenerek takip ediyorsunuzdur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Sağlıklı geceler diliyorum.